Merhaba arkadaşlar, veri analizi konusuyla karşınızdayım. Bu videoda size aritmatik ortalamayı anlatacağım ve aritmatik ortalamanın bütün soru tarzlarını sizlere vermeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer ki videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, veri analizi konumuzun ilk başlığı aritmatik ortalama. Diğer adı ortalama diye de geçer. Sizler en çok bunu nerede kullanıyorsunuz? Dönem sonlarında karnenize ders notlarınızın kaç düşeceğini bulmak için kullanıyorsunuz değil mi? Nasıl yapıyorsunuz? İşte mesela bir öğrencinin notları bu şekildeymiş. Birinci yazılıdan 72 almış, ikinci yazılıdan 75, performans puanı 95 ve proje puanı da 94 ise biz bunun karneye bu puanlarla karneye kaç düşeceğini nasıl buluyoruz? Topluyorsunuz değil mi arkadaşlar hepsini ve kaç tane sayı varsa 1, 2, 3, 4. 4'e bölüyoruz ve karneye kaç düşeceğini buluyoruz. Peki o zaman aritmatik ortalamaya ne deriz biz? Verilerin toplamının veri sayısına bölümü aritmatik ortalamayı verir. Hadi bakalım bu öğrencinin karnesine kaç düşecekmiş onu bulalım. Peki aritmatik ortalama neydi arkadaşlar? Şöyle kısaltabiliriz. Verilerin toplamının veri sayısına bölümü, toplamın kısaltalım sayıya bölümü kaç tane ise. Peki toplayalım. Birinci yazılıdan kaç almış bu öğrenci? 72. İkinci yazılıdan 75. Performans notu 95 ve arkadaşlar proje notu da 94'müş. Bunları topluyoruz ve kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4. 4'e bölüyoruz arkadaşlar. Bu bize karneye kaç düşeceğini gösterecek. Peki topladığımızda toplamları baktığımızda arkadaşlar 336 oluyor. 336 bölü 4. 336'yı 4'e böldük. 32'de 4 8 kere, 16'da 4 4 kere. Şöyle kenara da bölebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karnesine 84 düşüyor. 84 tam da sınırda bir puan. Ne yapacak bu öğrenci? Hemen öğretmenin yanına gidecek. Karneme 84 düşüyor. Bir puan daha verir misiniz diye. 85 yapar mısınız diye. Değil mi? Evet. Şuradaki o zaman aritmetik ortalamaya şuraya da 84 diyelim.
Evet, şu ifadelerin aritmatik ortalamasını bulalım arkadaşlar. Ne olacak? Aritmatik ortalama toplamları yani 1, 2, 4, 13 ve 15'i toplayacağız. Kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sayı olduğu için 5'e bölüyoruz. Peki topladığımızda arkadaşlar kaç çıkar? Bakıyoruz 28, 30, 34, 35 arkadaşlar. 35 bölü 5. O da nedir? 7'dir deriz. Yani bu sayıların aritmatik ortalaması 7'ymiş. Diğer tarafa bakalım. Aritmatik ortalamamız sayıların toplamı 6 artı 4 artı 12 artı 18 artı 20 artı 25 artı 55 ve bölü diyoruz. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arkadaşlar. Peki bunları bir toplayalım. 10, 22, 32, 40, 60, 85 arkadaşlar. Ve toplamı ne oluyor? 140 oluyor. Bölü 7'den ne çıkar? 20 çıkar. Evet arkadaşlar, aritmatik ortalamasını da bu şekilde bulduk. Diğer sayfamıza bakalım. Sayfamı düzenleyeyim. Evet arkadaşlar. Yukarıda 12, 43 ve kalp sembolüyle gösterilen bir sayı var. Sayılarının aritmatik ortalaması 20 olduğuna göre kalp sembolünü bulalım diyor. Peki arkadaşlar, burada farklı tarz soru tiplerine geçiyoruz. Hemen ne yapacağız? Aritmatik ortalama neydi? Toplamlarının sayı kaç tane olduğu verilerin sayısına böldüğümüzde aritmatik ortalamayı buluyorduk. Peki bu ifadelerin toplamı ne arkadaşlar? 12 artı 43 artı kalp sembolü bölü kaç tane sayı var? 3 tane. 3'e bölüyoruz. Peki böldüğümüzde ortalamayı vermiş bana. 20 çıkmış ortalama. Peki arkadaşlar, böyle durumlarda ne yapıyorduk? Ters işlem yapıyorduk. Böldüyse ne yapıyorduk arkadaşlar? 3'e böldüyse 3 ile çarpıyorduk. Yani şurayı da toplayalım isterseniz. 12, 43 daha 53, 55 oluyor. Şöyle diyelim. 55 artı kalp eşittir 20 çarpı 3 diyebiliriz. Bu da ne olur? 60 olur. Şöyle devam edelim. 55 artı kalp sembolümüz kaçmış arkadaşlar? 60'mış. Hangi sayıyı topladığımda 55'te hangi sayıyı topladığımda 60 eder? Arkadaşlar 5'i topladığımda 60 eder. Demek ki kalbin değeri Arkadaşlar 5'miş deriz. Diğer sorumuz, matematik sınavından 70 ve 85 alan bir öğrencinin not ortalaması 85 olması için 3. sınavından kaç alması gerekir? Evet arkadaşlar, şöyle diyelim. Birinci sınavını vermiş. Birinci sınav kaç puan? 70 puan almış. İkinci sınavından da 85 puan almış. Ve üçüncü sınavının puanını bilmiyorum. Bunların aritmetik ortalaması nedir? Öncelikle onu yazalım. 70 birinci sınav ve ikinci sınavının ve arkadaşlar üçüncü sınavının toplamının toplam 3 tane sınav olduğu için verilerin sayısı 3. 3'e bölümü bize aritmetik ortalamayı veriyor. Peki aritmetik ortalamayı not ortalaması 85 diye soruda bize vermiş. Yani bu ifade arkadaşlar 85'e eşitmiş. Acaba 3. sınavından kaç aldı diye soruyor bize. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce isterseniz şurayı bir toplayalım. 70, 85 daha 155 ediyor. 155 artı A arkadaşlar 3. sınavı. Ters işlem yapıyorduk. 3'e böldüyse 3 ile çarpıyorduk. 85 çarpı 3 diyorduk. Peki bu da ne olur? 155 artı A arkadaşlar 3 kere 5 15 elde var 1 24 25 yani 255 etti. Peki A'yı bulabilmek için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burada topladığı için ters işlemden çıkartma yapmamız lazım. Yani şöyle de düşünebilirsiniz tabii. 155 ile hangi sayıyı toplarsam 255 eder? Tabii ki de 100 değil mi? 100 topladığımda 255 eder arkadaşlar. Ya da 255'ten 155'i çıkartabilirsiniz. Demek ki 3. sınavından 100 aldığında bu öğrenci karnesine 85 düşürebiliyor diyoruz arkadaşlar. Peki hadi bakalım sorularımızı biraz zorlaştıralım. Arkadaşlar bazen ondalıklı sayıda çıkabiliyor aritmetik ortalama. Sorun yok, yani ondalıklı da olabilir. Peki şu sayfamı azıcık küçülteyim. Sorularım tam görünsün. Evet, 3 doğal sayının aritmetik ortalaması 10'dur. Sayıların her biri 4 artırılırsa yeni aritmetik ortalamayı bulalım diyor. Arkadaşlar şöyle düşünelim. 3 doğal sayının aritmetik ortalaması 10 sa Bu 3 doğal sayının birincisine A, ikincisine B, üçüncüsüne de C diyebilirim. Ve 3 tane olduğu için de 3 doğal sayı dediği için de aritmatik ortalamayı bu şekilde yazabilirim. Doğru mu? Peki ortalamayı bana vermiş. Ne vermiş? 10 olarak vermiş. Peki 3'e böldüyse ters işlemden A, B ve C'nin toplamı 10 çarpı 3'tür diyoruz. Yani arkadaşlar A, B ve C'nin toplamı 10 kere 3 30'dur diyoruz. Bu 3 sayının toplamı 30'muş. Peki sayıların her biri 4 artırılırsa yeni aritmatik ortalamayı bulalım diyor. Sayıların her birini 4 artıralım arkadaşlar şu şekilde. Yani A sayısı 4 artsın, B sayısı 4 artsın ve C sayısı da 4 artsın. Toplam kaç artmış olur sayılar arkadaşlar? 4, 4 daha 8, 4 daha 12. Yani arkadaşlar A, B, C sayılarına 12 daha eklenmiş oluyor. A, B, C'nin toplamı 30 olduğuna göre 12 daha eklendiğinde bu sayıların toplamı yeni toplamı 42 oluyor. Peki aritmatik ortalamayı nasıl buluyorduk? Aritmatik ortalamada arkadaşlar yeni 3 sayı 4 artırarak arttıklarında diyelim toplamları 42 oluyor. Toplamların veri sayısına bölümü aritmatik ortalamayı veriyordu. Yeni toplam 42 oluyordu. Evet, şimdi buraya dikkat edelim. 42'yi 3'e bölmemiz gerekiyor. Sakın arkadaşlar 6'ya 4 de eklendi 6 demeyin arkadaşlar, her biri 4 eklendi diye. Veri sayısı değişmiyor. Veri sayısı yine A, B ve C, yani 3 doğal sayı. Bu sayıları biz arttırıyoruz. Yani elimizde yine 3 tane doğal sayı olacak. O yüzden veri sayımız değişmediği için biz bunu yine 3'e bölüyoruz. 42'yi 3'e böldüğümüzde de 4'ün içinde 3 bir kere, 12'de de 4 kere, yani yeni ortalama 14 oluyormuş diyoruz. Peki diğer sorumuza bakalım. 3 kişinin yaş ortalaması 12'dir. Bu gruba 20 yaşında bir kişi daha katılırsa yaş ortalaması kaç olur? Arkadaşlar birinci kişi diyelim. Birinci kişinin yaşı A olsun. İkinci kişinin yaşı B olsun ve üçüncü kişinin yaşı, artık cebirsel ifadeleri gördünüz. Rahatlıkla A, B, C değerlerini verebilirim, değişkenlerini verebilirim değil mi? 3 kişinin yaş ortalaması 12'ymiş. Yani bu 3 kişinin ortalaması 12. Bu ne demek arkadaşlar? 12 yani aritmetik ortalama eşittir. Yaşlarının toplamı A, B ve C yaşlarının toplamının kişi sayısına bölümü 3 kişi olduğu için 3'e böldüğümüzde ortalama 12 çıkıyormuş. O zaman ters işlemden A, B, C'nin toplamının 12 çarpı 3'e bölmüş ya, ters işlem 3 ile çarpıyoruz. O zaman A, B ve C'nin toplamı ne olur? 36 olur. Bu 3 kişinin yaşlarının toplamı 36'ymış arkadaşlar. Soru devam ediyor. Diyor ki bu gruba 20 yaşında bir kişi daha ekleniyor. Yani 4. kişi geliyor. Bunun yaşı da 20. Bana katılırsa yeni yaş ortalamasını soruyor. Yeni durumda ortalama arkadaşlar yaşların toplamı bölü kişi sayısı. Peki yeni durumun ortalamasını soruyor. Yaşlarının toplamı ne arkadaşlar? A birinci kişi, ikinci kişi ve C de üçüncü kişi. 20 yaşında da dördüncü kişi eklendi. Yani kişi sayımız 4 olduğu için 4'e bölüyoruz. A, B, C'nin toplamını biliyorum. Kaç bulmuştuk? 36 bulmuştuk. 36 artı 20 bölü 4 diyebiliriz. Buradan da arkadaşlar 36, 20 daha 56 bölü 4 oluyor. O da 16'da 4, 4 kere yine gördüğünüz gibi yeni yaş ortalamamız 14 çıktı. Evet arkadaşlar, aritmetik ortalamanın bütün farklı tarz soru tiplerini size vermeye çalışıyorum. Dikkatlice dinleyelim. Ahmet ve Mehmet'in yaş ortalaması 8'dir. Mustafa ve Yusuf'un yaş ortalaması 3 ya da 3 tam onda 5'tir. Buna göre bu 4 çocuğun yaş ortalaması kaçtır diye bize soruyor. Arkadaşlar şimdi verilenleri güzelce bir yazalım. Ahmet'le Mehmet'in ortalaması, yaş ortalaması arkadaşlar 8'miş. Yani şöyle diyelim, Ahmet ve Mehmet'in yaşlarının toplamının toplam 2 kişi olduğu için 2'ye bölümü bize ortalamayı verecektir. 8'i verecektir. O zaman ben buradan da Ahmet'le Mehmet'in yaşlarının toplamını bulabilirim. 8 çarpı 2'den 16'dır diyebilirim arkadaşlar. Yaşlarının toplamı. Peki. Mustafa ve Yusuf'un yaş ortalaması. Bunu da aynı şekilde, yani ortalama demek Mustafa ile Yusuf'un yaşlarının toplamını kişi sayısına bölümü, yani 2'ye bölümü de yaşlarının ortalamasını verecek. O da neymiş? 3,5'muş arkadaşlar. O zaman Mustafa ile Yusuf'un yaşları toplamı neymiş? Ters işlemden 3,5 çarpı 2'den arkadaşlar. O da ne oluyor? 7 oluyor. Peki Ahmet ve Mehmet'in yaşlarının toplamını bulduk. Mustafa ve Yusuf'un yaşlarının toplamını bulduk. Bana neyi soruyordu? Buna göre bu 4 çocuğun yaş ortalamasını soruyor. Yeni ortalama. Yeni aritmatik ortalama nedir arkadaşlar? 4 çocuğun yaşları toplamının çocuk sayısı 4 olduğu için 4'e bölümüdür. Peki bu 4 çocuğun yaşları toplamı nedir? Yani bu 4 çocuk kimlerdir? Ahmet, Mehmet, Mustafa ve arkadaşlar Yusuf. Bunların yaşları toplamının 4'e bölümü bana aritmetik ortalamayı verecek. Peki Ahmet ile Mehmet'in yaşlarını biliyorum, toplamını. Kaçtır arkadaşlar? 16'dır. Mustafa ile Yusuf'un yaşlarının toplamını da biliyorum. O da 7'dir arkadaşlar. O zaman 16 artı 7 bölü 4 diyeceğiz. O da ne çıkar arkadaşlar? 23 bölü 4. O da 5 kere 4 23, o virgül diyelim 30'da 4, 7 kere 4 28, 20'de de 5 kere diyebiliriz. Hemen şu kenara bölebilirsiniz de. Gördüğünüz gibi yaşlarının ortalaması 5 tam %75 çıktı arkadaşlar. Garip bir yaş ortalaması çıktı. Olsun. Peki ortalamayı bu şekilde buluyoruz. Diğer sorumuza bakalım. 6 arkadaşın yaş ortalaması A'dır. Gruptan bir arkadaş ayrılınca yaş ortalaması değişmiyor. Buna göre ayrılan kişinin yaşı kaçtır diyor. Arkadaşlar o zaman şöyle diyelim mi? Yani yaş ortalaması A'ymış. Yani aritmatik ortalama arkadaşlar yaşların toplamı bölü kişi sayısı. Aritmatik ortalamayı bana vermiş. Neymiş arkadaşlar? A. Aritmatik ortalama A'ymış. Peki yaşların toplamını biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum. Yaşların toplamını bilmiyorum. Peki kaç arkadaş vardı? 6 arkadaş vardı, yani 6 kişi vardı. O zaman ben bu 6 kişinin yaşları toplamına ne derim arkadaşlar? 6'ya böldü ya ters işlemden 6A derim. Evet, bu 6 arkadaşın, 6 kişinin yaşları toplamı 6A'ymış. Peki ne oluyor arkadaşlar? Bir kişi ayrılıyor gruptan. Bir kişi ayrılınca Bir kişi ayrılınca toplam 6 kişilerdi. Kaç kişi kalırlar? 5 kişi kalırlar. Artık kişi sayımız 5 oldu arkadaşlar. Yaş ortalaması değişmiyormuş. Yani bir kişi ayrıldığında da arkadaşlar yaş ortalaması değişmiyor. 5 kişi kalır. Bunun ortalaması da yine ne oluyormuş? A oluyormuş. Ortalama değişmedi. Peki ne diyelim? 5 kişinin A eşittir 5 kişinin yaşları toplamının 5'e bölümü aritmetik ortalamayı yani A'yı veriyor. O zaman bu 5 kişinin yaşları toplamı ne arkadaşlar? 5A'dır. Değil mi? 5'e böldüyse ters işlemden 5 ile çarpıyorum 5A'dır ama bu 5 kişinin yaşının toplamı. 6 kişinin yaşının toplamı 6A'ydı. 5 kişinin yaşlarının toplamı da 5A'ydı. Buna göre ayrılan kişinin yaşı kaçtır diyor. Yani arkadaşlar 6 kişiyken yaşları toplamı 6A, 5 kişiyken yaşları toplamı 5A. O zaman ayrılan kişinin yaşı şöyle bulmaz mıyız? Yazalım. Ayrılan kişinin yaşı 6A eksi 5A'dan yani 6 elmadan 5 elma çıkarsa bir tane elma kalır. A'ymış deriz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, işlemimizin sonucu A'dır diyoruz. Hemen burada size bir şeyler söylemek istiyorum. Şurayı şöyle alalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bir kişi ayrılınca da aritmetik ortalama değişmedi. Yine A oldu. Eğer ki böyle durumlarda yani bir kişi azalıyorsa ya da gruba bir kişi daha geliyor ama ortalamayı değiştirmiyorsa bu kişinin yaşı arkadaşlar ortalamayla eşittir. Yani diyelim ki yaş ortalaması 15 ise bir grubun, bu gruba 15 yaşında biri geldiğinde arkadaşlar yine ortalama 15 çıkar. Ya da gruptan 15 yaşında biri ayrıldığında yine ortalama 15 çıkar. Buraya dikkat edelim ve arka sayfada bunun notunu yazdım arkadaşlar. İnceleyelim. Notumuz şöyle. Gruba aritmetik ortalamaya eşit yaş grubunda biri gelirse ortalamayı değiştirilmez. Ama eğer aritmetik ortalamadan küçük yaş grubunda biri gelirse ortalamayı düşürür. Eğer aritmetik ortalamadan büyük yaş grubunda biri gelirse ortalama artar. Yani şöyle düşünelim. Yaş ortalaması ya da puan ortalaması ne olursa olsun arkadaşlar. Şimdi yaş diyelim. Yaş ortalaması 15 ise gruba arkadaşlar 15 yaşında biri girerse ortalama yine aynı kalır. Aritmatik ortalama. Ve 15 yaşından biri, 15 yaşında biri ayrılırsa, yani aritmatik ortalamayla eşit yaşta biri ayrılırsa yine aritmatik ortalama 15 olur, değiştirmez. Ama arkadaşlar eğer ki yaş ortalaması 15 ya, bu gruba 14 yaşında biri gelirse, eklenirse ortalamayı düşürür. Mantıken de öyledir, değil mi? Yani şöyle düşünün. Mesela birinci ve ikinci sınavınızın ortalamasını aldınız. Yüksek not alıp ortalamayı yükseltmek istiyorsunuz. Ama birinci ve ikinci yazılıdan düşük bir puan aldığınızda ortalamanın düşeceğini de biliyorsunuz, değil mi arkadaşlar? Aynı mantık. Ve arkadaşlar diyelim ki 16 yaşında, yani aritmetik ortalamadan büyük bir yaş grubunda birisi gelirse bu da ortalamayı artırır diyoruz. Evet arkadaşlar, notumuzu da verdik. Şimdi aşağıdakine bir bakalım. Yaş ortalaması 12 olan 3 kişilik bir öğrenci grubuna yaş ortalaması 17 olan 2 kişi daha katılırsa grubun yaş ortalaması kaç olur diye bize soruyor. Arkadaşlar hemen bakalım. Önce şöyle diyelim. 3 kişilik bir öğrenci grubu var. Bunların arkadaşlar yaşlarının toplamı nedir? Ya da şöyle diyelim. Birinci kişi A olsun. Birinci kişinin yaşı A olsun. İkinci kişinin yaşı B olsun. Üçüncü kişinin yaşı da C olsun. Bu yaşların toplamının 3 kişi olduğu için 3'e oranı bana yaş ortalamasını yani 12'yi verecektir. O zaman bu 3 kişinin yaşları toplamı da 12 ile 3'ün çarpımı yani 36'dır deriz arkadaşlar. Peki bu gruba yaş ortalaması 17 olan 2 kişi daha katılırsa bu iki kişinin birincisi arkadaşlar D yaşında olsun, diğeri de E yaşında olsun. 2 kişi oldukları için 2'ye böldüğümde de yaşlarının ortalaması 17 oluyormuş. Evet, o zaman ben bu iki kişinin yani D ve E yaşındaki iki kişinin yaşları toplamının 17 çarpı 2 olduğunu biliyorum bu şekilde. 34 olduğunu öğrendim. İşlemimi yaptım. Peki grubun yaş ortalaması kaç olur diyor. Bu gruba şu grup eklendi arkadaşlar. Yeni grubumuz kaç kişilik oldu?
Yeni grup arkadaşlar A yaşında bir kişi var. B yaşında bir kişi var. C yaşında bir kişi var ve D yaşında bir kişi var. Ve arkadaşlar E yaşında bir kişi var. Toplam 5 kişilik bir grup oldu. Peki bana bunun aritmatik yaş ortalamalarını soruyor. Aritmatik ortalamasını soruyor yaşlarının. Nasıl yapacağım o zaman? A artı B artı C artı D artı E'yi, yani yaşlarının toplamını neye böleceğim arkadaşlar? 5 kişi olduğu için 5'e böleceğim. Peki ben toplamları biliyorum. Yani ABC toplamının arkadaşlar 36 olduğunu biliyorum. Şuraya yapalım. 36 olduğunu biliyorum. Ve DE'nin toplamının da arkadaşlar 34 olduğunu biliyorum. O zaman topladığımda bunları, yani 36 artı 34 bölü 5, bu işlemi yaptığımda aritmetik ortalamayı bana verecek. 30, 30 daha 66, 66, 4 daha 70 arkadaşlar. 70 bölü 5'ten ne çıkar? 1 kere 5, 5, 20'de de 4 çıkar. Demek ki yeni grubun aritmetik ortalaması, yaşlarının aritmetik ortalaması 14'tür diyoruz. Peki arkadaşlar, burada da size bir şey söylemek istiyorum. İki veri grubunda başarı karşılaştırılması yapılırken aritmetik ortalamaya bakılır arkadaşlar. Yani aritmetik ortalaması yüksek olan grup daha başarılıdır deriz. Mesela bir sınıfın diyelim, bir sınıfın matematik dersinin ortalaması 90 olsun bir sınıfın. Matematik dersinin ortalaması 90 olsun. Ve arkadaşlar fen dersinin ortalaması da 85 olsun. Peki siz hangi dersten daha başarılı bu öğrenciler diye sorduğumda ne cevap verirsiniz? Tabii ki de matematik dersinden daha başarılılar dersiniz, değil mi? Çünkü onun puanı, aritmetik ortalaması fen bilimleri dersinin ortalamasından fazla. O zaman şu çıkarımda bulabiliriz. Matematikten daha başarılılar, başarılılar diyemedim. Daha başarılılar. Evet. Bunu deriz. Demek ki aritmetik ortalamaya bakarak arkadaşlar başarılı olup olmadıkları hakkında bilgi sahibi olabiliriz diyebiliriz.